Geçti. Merhaba. Güzel şeyler yapıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim efendim.
Bu da
Sizlerin verdiği izinle bu sene sahillerde komple araçlar yasaklandı ve 2000'e aşkın yuvamız var. Toplumda herkes bilinçli, artık sahillere giriş yok. Ah, çok teşekkür ederim.
buradan geldi araçta
Buradan itibaren araç geçmiyor. Hem nöbet tutuyoruz. 24 saat buradayız. Yalnız başladı. Bunlar da yavrularımız.
her şeyi dışarı çıkarıyorsun.
Evet, şimdi
Aha. Bu kaç günlük bu?
bugün öğlen. Buyurun valim.
Böyle yavaşça bırakacağız mı?
Evet, şöyle yavaşça.
Bunlar şimdi denize doğru
Evet.
ters gitmedi değil mi? Işığa
Yok, hayır.
Ay.
yürüyor. İlk etabı.
İçgüdüsel olarak doğru denize gidiyorlar Sayın Valim.
Yoksa bunları korumazsan kuşlar gelip kapıyor değil mi?
Evet efendim. Gün boyu sıcakta kalıyorlar.
Şu biraz zayıf mı düşmüş?
Yani.
Şimdi canlanırlar.
Öyle mi?
<laughs> Evet, çok çok hızlı canlanıyorlar. Şimdi koştura koştura giderler.
Sorry. Make one with the turtles and them. Okay.
Ile ilgili vakamız hiç olmuyor. Çok şanslıyız.
Ha, değil mi? Bunların sayesinde.
Evet.
Uyumayın.
Bak.
Yuvanıza gidin. Uyuyun. Sinemaya gitmez. Görme.
Biri harekete geçse öbürleri geçer mi?
Hemen gidiyorlar yani. <laughs> Heyecan yaptılar Sayın Valimle vekilim burada.
Yürü, yarışma.
<laughs> Benim elim ayağım kesildi. Onlar ne yapsın Sayın Valim?
Neden bıraktığımızda onlar tabii gitmişti de bunlar
Bunlar hani... <laughs> Ay çocuğum niye yürümüyorsunuz?
<laughs> yürümüyorlar.
Yapma.
<laughs>
Vallahi saygıdan diyorsun. Vali geldi.
Vallahi anneler geliyor, palet izlerini bırakır, biz geceleri uyumayız. Sürekli devriye atarız. Annenin palet izlerinden, yuvadan, yuvayı işaretleriz şu şekilde efendim. Ve evet gündüz.
Şeyde.
Bunlar gündüz ayakları kavruluyor, işte yönünü şaşırıyor, küresel ısınma.
Ama evet. Hop.
Yine gitmiyor.
Caretta carettaların yavruladığı alanlardan bir yerde. Sorgun'dayız, Manavgat'tayız. Burada yüzlerce caretta caretta'nın yavrularını doğurduğu, yumurtalarını bıraktığı daha doğrusu alandayız. Buradaki iki tane sivil toplum örgütümüz bu işle özel olarak ilgileniyor. Bütün gece buralardalar ve bu yeni doğan karettaların da suyla buluşmaları için biz de geldik bu akşam. Bıraktığımız yavru karettalar suya doğru ilerliyorlar. İnşallah <clears throat> yaşamlarını uzun yıllar sürecek olan yaşamlarına buradan başlangıç yapmış olacaklar. Biz Antalya Valiliği olarak buradaki tüm çevre kuruluşlarıyla birlikte Çevre Şehircilik Bakanlığımızda başta olmak üzere bölgedeki caretta carettaların yaşamlarına gönül rahatlığıyla devam edebilmeleri için tüm koşulları sağlamaya gayret ediyoruz. Ben özellikle sivil toplum kuruluşlarına, Seher Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Bu doğal yaşamı karettalarımıza sağladığı için, güvenli bir ortam oluşturdukları için ben tekrar bütün sivil toplum kuruluşlarına huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum.
Sivil toplum kuruluşuyuz biz. 100 lira çok para. <laughs>
Olur.
Çekiyoruz efendim.
İyi akşamlar diliyoruz.